Cümleten hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Şimdi çok sinirliyim şu anda. Acayip sinirliyim. Bir video çektim gençler. Videoyu yarım saat, bir saat video için uğraştım. Ya video gelmedi. Şu şu lanet programa çektim şuna. Şuna çektim. Kaydetmedi. Bir hata verdi. O kadar komut da boşuna gitti. Komut da şu anda başka biri var ve benim bilgisayardan kalkma sürem geldi. Bunun için gerçekten çok özür dilerim. Hani, hani yakın, yakın zaman içinde de şey gelecek. E, komut videosu tekrar tekrar komut geçeceğim, tekrar gelecek, gelecek video yani meraklanmayın. Yani, yani haberiniz olsun. Yani, yani bu, bu tür bu tür videolar gelecek hani böyle, böyle yok yok e, gelmiyor, gelmiyor yok neden neden atmıyorsun arkadaşlar, okul açıldı bilmiyorum, ben altıncı sınıfım, çok önemli bir dönem benim için. O yüzden o yüzden haftada bir veya bir saat yarım saat açabiliyorum bilgisayara. O yüzden o yüzden video çekersem boşa gidecek zamanım, bazen oyun oynuyorum.
Oh.
Bazen ise şey yapıyorum, şey, şey,
Bazen ise arkadaşlar şey yapıyorum, şey, video çekiyorum, konuşuyorum, video istiyorum.
Şimdi gençler,
Şimdi gençler beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Bye bye.